Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde bir Nasrettin Hoca yaşarmış. Nasrettin Hoca'nın bahçesine bir gün bir tavşan dadanmış. Nasrettin Hoca uyurken tavşan havuçları topluyormuş. Nasrettin Hoca kalktığında ne görsün? Havuçlarından bir tanesi yok. Önce bir tanesi gittiği için pek oralı olmamış. Ertesi gece 5 tanesi gitmiş. Aa demiş, bana kalmayacak Nasrettin Hoca. Ne yapsam ne etsem bahçede dönmüş durmuş. Daha sonra yerdeki izleri fark etmiş. Ayak izlerini takip etmeye başlamış. Gitmiş, gitmiş, gitmiş. Aa, ne görsün? Karşısına çıkan tavşan. Kucağında da Nasrettin Hoca'nın havuçları. Nasrettin Hoca çok sinirlenmiş önce. Sonra yumuşamış yüreği, tebessüm etmiş, gülmeye başlamış. Ha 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 ha. Tavşan demiş ya, sen miydin alan benim havuçları? Keşke gelip isteseydin, ben verirdim sana. Bir daha izinsiz alma. Tavşan mahcup bir şekilde evet demiş. Çok açtım, ne yapayım? Hoca bir tane iste bundan sonra. Gel ben sana her gün vereyim. Bir tane senin karnını doyurur. Bir tane alsaydın hepsini götürme demiş. Nasrettin Hoca böyle söyleyince tavşan iyice mahcup olmuş. Evet hocam, engel olamadım kendime demiş. Gel demiş tavşana. Al, sana bir tane her gün vereceğim söz. Sen de bununla karnını doyuracaksın. Ama bir şartım var. Daha da kimseden bir şeyi izinsiz almayacaksın. Tavşan çok mutlu olmuş, sevinmiş, başlamış oynamaya. Sonra demiş hocam benim karnım doysa yeter, teşekkür ederim. Nasrettin Hoca tavşanı çok sevmiş, sarılmış. Nasrettin Hoca'yı da tavşan çok sevmiş. Bunlar birbirlerine sarılmışlar. Tavşan gidip her gün Nasrettin Hoca'dan karnını doyuracak kadar bir tane havuç almış. Bundan sonra mutlu mesut yaşamışlar. Kısacası Nasrettin Hoca'nın gönlü, tavşanınsa karnı doymuş. Yani hep masallarda olduğu gibi yine iyilik kazanmış. Keşke gerçek hayatta da masallarda olduğu gibi hep iyilik kazansa.